Sevgili izleyicilerimiz, programımıza kaldığı yerden birbirinden başarılı konuklarımızla devam ediyoruz. Sizlere Antalya'dan sesleniyoruz. AKHİLLEUS AŞ'ye konuk olduk. Süleyman Beylerden burada vermiş oldukları hizmetleri dinleyeceğiz. Ama gelin öncelikle kendilerini ve bu güzel işletmeyi bir tanımış olalım. Efendim, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle bir sizleri tanıyabilir miyiz?
Biz AKHİLLEUS A.Ş 2016 yılından beri internet üzerinden e-ticaret yapıyoruz. Belirli markaları tedarik edip tüketiciye en hızlı bir şekilde ulaşmasını sağlıyoruz.
Peki efendim, bu ürünler genel olarak nelerdir? Cilt bakım ürünü çeşit olarak sayacak olursak neler söyleyebilirsiniz?
Biz ağırlıklı olarak ağız bakım ürünleri, kişisel bakım ürünleri, kozmetik ve dermakozmetik şeklinde çalışıyoruz. Bütün işimizin, iş hacmimizin ağırlığını genellikle bayanlara özel ürünleri satmakla idame ettiriyoruz.
Belli başlı markalarla anladığım kadarıyla işbirliği yapıyorsunuz ve satışını üstlenmiş oluyorsunuz.
Peki bu markalarla anlaşırken tabii ki ürettikleri ürünlerin de belli kriterleri olması lazım. Sizlerin de satışını sunması için bu kriterler nelerdir?
Bizim için öncelikli olarak ürünlerin sürekliliği, satmış olduğumuz, tedarik ettiğimiz ürünlerin tamamının garantili ve bilinmiş markaların olmasını tercih ediyoruz. Satış sonrası hizmetlerde müşterilerden gelen şikayetleri veya istekleri çok hızlı bir şekilde çözümlemek ve onlara çok doğru hizmeti tekrar geri sunabilmek adına kalıcı ve Türkiye'de ismi çok belirli net markaları tercih etmek bizim için öncelikli.
Bu konuda amaçlarımızdan biri de aslında baktığımız zaman sürdürülebilirlik. Peki hedeflerimiz nelerdir geleceğe yönelik?
Ya e-ticaret sektörü aslında çok daha yeni. Pandemiden dolayı birçok insan, kurum, kuruluş burada kendilerini çok geliştirdiler. Zannediyorum bizim 2025, 2024, 2025 yılında öngördüğümüz e-ticaret sektörünü biz pandemide çok hızlı bir şekilde ulaşmış durumdayız. Gelecekte çok daha kaliteli, çok daha sürdürülebilir ve insanları daha cazip kılabilecek bir noktaya geleceğini düşünüyorum. Malum pandemiden sonra hali hazırda da piyasada sürekli varyantların olması, yeni hastalıkların gün yüzüne çıkması ve insanların hala tedirgin olması birçok şekilde AVM'lere, mağazalara gitmeyi engelliyor. Ve insanların da aslında zaman kazanmasına en büyük bir sektör e-ticaret. Baktığınızda büyük şehirlerde ulaşım veyahut da bir ürünü tedarik etmek için çok zaman harcamanız gerekiyor. Ancak bizde ürünü sizin bulunduğunuz yere, adrese çok teslim etmek, beğenmediğiniz takdirde aynı yerden tekrar alınıp bize iade olarak göndermenizi sağlıyoruz. Bu aslında çok büyük bir kazanç diye düşünüyorum.
Şunu diyebilir miyiz? Türkiye'nin dört bir yanından kişiler bize ulaştıkları zaman istedikleri ürünü tedarik edebiliyorlar.
Tabii ki bütün illere, ilçelere, mahalle, köy, mezra her yere ulaşıyor artık kargolar. Eskisi gibi değil. Kargolar çok yaygın, çok geniş. Artık herkes profesyonelleşiyor bu konuda.
Peki hangi mecralardan satın alabilirler? Özellikle sizin web siteniz mi bulunuyor yoksa farklı platformlardan mı alabiliyorlar?
Biz Türkiye'nin saygın tüm platformlarında yer almaktayız. Aynı zamanda kendi e-ticaret sitemiz de var. Oradan da tedarik sağlayabiliyoruz. Ama ağırlıklı olarak işimizin %99'unu e-ticaret platformlarından sağlıyoruz.
Peki oralarda da ürün içeriklerini ve markalarını da görebiliyorlar mı?
Tabii ki çok ayrıntılı bir şekilde görsel, ürün açıklamalarıyla beraber en cazip fiyatlarla mutlaka görüyorlar.
Çok güzel. Peki izleyicilerimiz bu ürünleri tedarik etmek için ne yazmaları gerekiyor bu platformlarda da sizleri bulabilirler bu şekilde?
Bizim iki farklı ismimiz var platformlarda. AKHİLLEUS olarak geçiyoruz ve aynı zamanda da mağazamızın ismi Eldeki Kuş, mağaza ismi olarak. Web sitemizin ismi de aynı şekilde eldekikuş.com olarak satışa devam.
Evet, oradan da inceleyebilirler diyelim. Efendim şunu da sormak istiyorum. Tabii ki çok güzel hizmetler veriyoruz burada. İnsanların hayatını kolaylaştırmak da bir yandan hedefimiz. Peki izleyicilerin sizleri, tüketicilerin sizleri tercih etmesindeki en büyük nedenler neler oluyor bu e-ticaret platformu dışında sunduğunuz ürünler açısından bakacak olursak?
Öncelikle herkesin ortak noktasında doğru fiyatlandırma, uygun fiyat, aynı zamanda müşteriye ürünün hasar görmeden düzgün bir şekilde ulaşması en öncelikli insanların istedikleri. İkinci olarak da müşteri hizmeti kalitesi anlamında müşterilerin ihtiyacı olan sorulara hızlı bir şekilde cevap verebilmek, onların isteklerini daha iyi, daha hızlı ve çözüm sunmak bizim asıl işimiz. Tabii ki arada da müşterilerimize mümkün olduğu kadar, elimizden geldiği kadar tedarik ettiğimiz promosyon ürünleriyle beraber küçük hediyeler gönderiyoruz. Bizi tercih etmelerinin en büyük sebepleri böyle sıralayabilirim.
Daha butik bir hizmet vermeye çalışıyoruz. E-ticaret platformları üzerinden diyelim. Efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz güzel bilgiler için. Artık röportajımızın sonuna geliyoruz. Sonuna gelirken tüketicilerimize neler söylemek istersiniz?
Herkese öncelikle güzel bir yıl diliyorum. 2022 inşallah hepimiz için hayırlı ve uğurlu olur. Size çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Bizi ziyaret ettiğiniz için. Tüketicilere lütfen güvendikleri platformlardan, güvendikleri yorumlara uygun ve iyi olan mağazalardan ürün tedarik etmelerini ve hiçbir zaman da farklı, daha ucuz diye uygun olmayan, yorumları çok iyi olmayan mağazalardan birkaç lira için alışveriş yapmamalarını tavsiye ederiz. Çünkü hem sağlıklı hem de güvenilir bir nokta bulamayabilirler. Hiç kimsenin mağdur olmasını istemeyiz. Çünkü herkes nasıl kazandığını biliyoruz. Herkesin nasıl harcaması gerektiğini de biliyoruz. Kimsenin parasının boşa harcanmasını istemeyiz.
Tekrardan çok teşekkür ediyoruz efendim. Evet sevgili izleyicilerimiz, sizlere Antalya'dan seslenmiştik. AKHİLLEUS Anonim Şirketi ve Eldeki Kuş e-ticaret mağazası olarak yapmış oldukları hizmetleri dinledik. Sizler de öncelikli olarak kendilerini tercih etmelisiniz diyelim ve bir sonraki başarılı konuğumuza geçelim. Hoşçakalın.